Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köy videosu çekeceğim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu köydeki aletlerin ne işlev gördüğü. Bugün size bunu çekeceğim. İsteyenler videoma bakabilir. Videoya geçmeden önce like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz aşağıdan. Şimdi Ekim ayındayız. Ekim ayında önce lazım olan eşyaları göstereyim yani. Römork vesaire falan göstereceğim. Ondan sonra geri kalan şeyleri de sonra tamamlarız. Videoya geçiyorum. Evet, döndürelim kameramızı. Arkadaşlar, burada gördüğünüz şey mibzer. Tarlada ekim amacıyla kullanılıyor. Bunun ayarını falan yapıyorsunuz, tohum ayarını. Hatta şuradan şey falan var bakın. Bu ama eski mibzerlerden. Yani yenilerde kablo var. Kablodan indirip kaldırabiliyorlar bakın. Şu arasındaki gördüğünüz şeyler ekimi sağlamak için kolaylık sağlıyor. Bunlar da eski olduğu için iple indirip kaldırıyorlar. Zaten öyle tasarlamışlar onun içinde. Ondan sonra burada römorkumuz var bir tane. Bu römorkumuz her işlevi görüyor. Tohum taşımada, işte hasattan sonra dolum yapmak için. Evet. Yani bunlar bu işi görüyor. Baya bu da eski bir römork. Şimdi traktör olsa traktörü de gösterirdim. Ama maalesef traktör yok. Traktörü bir sonraki videoda gösteririm. Daha Ekim ayına geçmiş bulunmaktayız. Yani Ekim dedim. Buğday, arpanın Ekim ayındayız şu an. Yani şu an çiftçilerimiz ekim yapıyor. Arkadaşlar, bu gördüğünüz aletimiz ise diskli tırmık diye geçiyor. Alpler bir marka. Bu da tarlanızda ot falan çıktığı zaman bu sayesinde otlara biçip geçiyorsunuz. Bakın, Mibze'de de aynı şey vardı. Bunda da aynı şey var. Bakın, gördüğünüz gibi bak, önü farklı, arkası farklı. Bunlar böyle değişiklik gösterebiliyor. İşte burası böyle şu anlık.
Arkadaşlar Alpler pulluk demişim. Alpler kültivatör var burada da. Bu da aynı tarlada ekimden önce bunu tarlaya sürüyorlar tarlaya. Ondan sonra bu tarlayı düzleştiriyor. Yani ekim daha kolay oluyor. Bakın arkasında gördüğünüz merdane bu toprağı daha çok düzleştirmek için şu sivri yerleri havalandırıyor. Burası da böyle oluyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradaki gördüğünüz arkasındaki tek tek bak. Bu da farklı, bu farklı işlev görüyor, bu farklı işlev görüyor. Ama arkasındaki şeyler işlevleri değiştiriyor. Yani ben şunun adını bilmiyorum şu an. Onu bilmiyorum. Eğer bilmiyorum koyarsam koyarım. O da diski tırmık var aynı yine. Bu da aynı. Burada da üçlü bir Alpler pulluğumuz var. Şöyle göstereyim. Alpler, bu da eski bir pulluk. Üçlü bu. Bunun dörtleri var, beşleri var, altıları var. Konya Tarım Fuarı'na gelirseniz eğer görebilirsiniz. Bu da çok işlevli bir araç. Yani toprağın hava almasını sağlayan bir makine. Bu olmadan yani çok zor çiftçilik yapılabilir. Yani çiftçilik yapılabilir ama çok zor tarla işlenir. Arkadaşlar bu da böyle traktörün arkasına takıyorsunuz. Sırasıyla gidiyorsunuz yani bilmeyenler için. Böyle arkadaşlar arkada da sulama boruları var. Sulama borularıyla tarla suluyorsunuz. Evet. İlerlemeye çalışalım. İşte aynı. Bak burada şunlar var. Ben size demiştim. Bak bu da aynı üçlü ama bak. İleride gördüğünüz adı Alpler, bu ikili. Bunun şeyi başka. İkili ya, bu değişiyor bunlar. Eski traktörler için bazı traktörler çekmiyor güç konusunda. Böyle. Burada Hyundai Accent bir araba var. Onu da gördünüz. Ben bir kapatıyorum burada. Geri açacağım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz aletimiz kürek işlevi görüyor. Ahırlarda, inek ahırlarında. Bu bildiğiniz katı gübre, yani inek gübresi toplamak için kullanılıyor. Yani bir yere bunu indiriyorsunuz. Traktörle geliyorsunuz ve bu arkasındakini gelen gübreleri boşaltıyor. Evet arkadaşlar, burada pulluklarımız var. Ve ikinci göstereceğim şey ise Bu. Bu da merdane. Ama bu ekimden sonra yapılan bir şey. Bunu ekimden sonra arkaya takıyorsunuz. Arkaya taktıktan sonra ise toprağı sıkılaştırmak için, yani tohumları daha uçmaması için, yani toprağı sıkılaştırıyor. Ve bu sayede evet ekim yaptıktan sonra daha verimli olmasını elde ediyoruz. Ama çoğu çiftçi öyle bir şey kullanmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim köyümüzde bir sürü kuyu var. Kuyuların temel sebebi adı öyle zaten, Kızıl Kuyu diye geçiyor. Mayıs ve Nisan aylarında lale oluyor. Herkes geliyor. Köyümüze gelebilirsiniz. Bu konuda çok ziyaretçi alıyor, yani 300 bin kişi falan alıyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz makine bir tane dip kazan. Bu dip kazan yerin içine giriyor yani. Az önce kazaya gibi değil. Şunun gibi değil mesela, orada gördünüz. Bu toprağın içine giriyor ve toprağın içinden geçiyor. Yani üstte yeni toprak çıkarıyor. Bu bayağı derine geçen. Buna tabii yüksek HP'li traktörler lazım. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi burada dörtlü alpler var. Burada ünlü pulluk var. Da bu bayağı büyük bir pulluk. Yani bakar mısınız, ünlü pulluk. Kaçlı bu? 1, 2, 3, 4, 5'li bu. Ama çok büyük bir pulluk. Yani buna bayağı büyük traktör gitmesi lazım. Yoksa bunları traktör kaldıramaz. Bu yüksek ihtimalle tanıyorum da yani. Şu gövdeye bakar mısınız ya? Çok büyük. Şurası da aynı. Bu da dörtlü, az önce gösterdiğim. Arkadaşlar burada aynı kaz ayağımız var. Gördüğünüz ise ekim mibzeri. Bunda nohut ekiliyor. Bunun kapağı var hani mibzeri gibi. Ama bunda nohut ekiliyor. Bu nohut mibzeri diye geçiyor. Yani nohut şuradakine ekilmiyor. Yeşil nohut, haberiniz olsun. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ekim videosu da gelecek. Ekim nasıl yapılır? Onu size göstereceğim. Ekim'in sonuna doğru. Aynen, Ekim'in sonuna doğru eğer gelebilirsem, bilmiyorum. Belki gelemem ama yüksek ihtimalle diyorum gelebilirim. Eğer gelirsem video atacağım. Ekim nasıl yapılır? Ondan sonrası, bundan sonrası falan filan. İşte Tohum olarak hangi markayı kullanmalısınız? Bunları falan hep söyleyeceğim. Tabii ki güzel bir video olacak. Videoyu bitirmeden önce lütfen like atınız. Yani daha kanalımı yeni açtım. Daha ikinci videom olacak bu. Ve hiç takipçim yok. Lütfen beğenin. Abone olun. Yorum atın. Çok severim. Sevinirim pardon. Ve bunu <clears throat> ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Dil olsun diye yaptım. O yüzden görüşürüz. Dediklerimi tekrarlayın ha. Hadi bakayım, bay bay.